Merhaba arkadaşlar, İndeks Kitabevi'nden kitaplar almıştım. Şimdi bakalım kitaplarımız nasıl gelmiş. PTT kargo ile geldi. Yaklaşık bir 10 gün falan sürdü. Şöyle açalım. Evet, Alfa kitabını almıştım. Okul öncesi öğretmenliği. Bunun ücreti ne kadarmış? 108 lira. Şöyle göstereyim sizlere. Siyah beyaz. Kaç sayfa? 272 sayfa arkadaşlar. Ve çözümlü. Bunu koyduk. Diğeri de okul öncesi data. Bunu da hemen içeriğine bakalım. Bu da siyah beyaz çözümleri içinde. Burada kaç sayfaymış? 318 sayfa. Şöyle göstereyim. Kalınlığı da şöyle. Broşür göndermişler. Bu da Lider Soru Bankası. Lider inceltmiş sanki, eskiden daha kalındı. Bu biraz daha açık pembe renkler var içinde. Sanki önceden aldığımda Lider'in daha kalındı. Burada 228 sayfa. Fiyatlarını söylemeyi unuttum. Hemen bakalım. Data 129 liraymış. Lider'de 87 TL. Bu da Metafor serisi. Şöyle odaklasın. Biraz daha kalın. Hemen sayfasına bakayım. 272 sayfa. Bu da siyah beyaz. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Buna kadar. Bu da bunu göremedim. Sanırım 121. Evet, 121 TL. Şöyle tekrar göstereyim. Metafor, Lider, Data. Bu da Alfa serisi. Umarım faydalı olur. Güzel bir çalışma olur. Çözdüğüm zaman sizlere de paylaşırım. Güzel olup olmadıklarını sizlere de söylerim. Umarım hepimiz için güzel bir başlangıç olur bu sene.